İşte o yok çünkü. O yok. Onda siz Allah'ın sonsuz güzelliğini seyrediyorsunuz. Onun yokluğunda, hiçliğinde, edebinde, tevazuunda, hakarete bir tek gün hakarete karşı. Niye bunlar bana başıma geliyor? Ben senin sevgilin değil miyim sorusu sorulmadan biat edişi. Böyle bir peygamber olamaz. Bir kere bile sormamış.
Bir kere bile değil mi?
Bir kere.
Ki konuşacağız ilerleyen dakikalarda, başına gelen hadiselerden de söz edeceğiz. Bizler üzerinden seneler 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 geçmiş olmasına rağmen onun uğradığı eziyetlerle ilgili o hatıraları dinlediğimizde tüylerimiz diken diken oluyor. Yani peygamber sevgisi demek aslında biraz da insanların gözlerinin dolması demek beraberinde. O gözyaşlarımızın hani buraya dolması hocam ona olan sevgimizden kaynaklı değil mi?
Çok doğru söylüyorsun. Hocam Kenan Erfai diyorlar ki, görmeyi dilersen Kenan maşukunu, gözyaşından abdest al da öyle gör mabudunu diyorlar. Gözyaşı abdesttir, temizler insanı. İçinin kirlerini ve paslarını temizler. Elde değil ki kızım. İnsan sevgilisi anılınca gözü yaşarır. Nasıl yaşarmasın? Burada da çok önemli bir nokta var. Bizim onu sevmek gibi bir kabiliyetimiz yok. O bizi seviyor.
O ümmetini seviyor.
O ümmetini çok seviyor. Hemen bir örnek vereyim sana. Hazreti Mevlana Mesnevi'de anlatmışlar. Adamın biri her gece ağlarmış. Allah'ım seni çok seviyorum diye. Bir gece şeytan gelmiş. Demiş ki Allah'tan bir kere bile ben seni de seni seviyorum nidası duydun mu ki boyuna Allah'a seni çok seviyorum diyorsun. Ay haklı demiş adam, gideyim yatayım en iyisi. Tam yatmış, Allah'tan nida gelmiş. Kulum, ben seni sevmesem, sana hitap etmesem, sen benim adımı nasıl hatırlarsın?
Nasıl hatırlar?
O halde sevgi onlardan, her şeyin kaynağı onlar. Dünyanın en şanslı insanları biziz. Bizi bile sevebildiklerine göre ne kadar tevazu ehli, ne kadar tenezzül ehli olduklarını artık sen tenezzül ediyorlar.
Evet, tenezzül ediyorlar, çok doğru. Doğru. Sevmemize ihtiyaçları yok ki noktasına geliyoruz esasında.
Hiç yok. Hiç yok. Burada yaratılışta da bu var. Allah istedim ki bilineyim. Hadis-i Kutsi'de böyle buyruluyor. Ama Allah'ın istemeye ihtiyacı yok. Allah'ın diyor Hazreti Mevlana sonsuz güzelliği taştı taştı diyor. Bir mecburiyetti bu taşış diyor. İhtiyaçtan değildi bu, mecburiyetten bu taşış diyor. İşte böyle bir güzellik kızım. Çok şükür. Çok şükür.
O zaman Peygamber Efendimizle birlikte edep hususuna şöyle bir değinmeden Ve onu tarif etmeden insanı kamilden söz etmek gerekmez mi? Bir önceki hafta da o konuya değinmeniz için birkaç soru gelmişti ama tabii süremiz hasebiyle benim atladığım bir noktaydı. İnsanı kamilden Peygamber Efendimiz'e doğru bir gitmek isterim ben sizinle beraber.
Ben istersen Allah'tan insanı kamile <laughs> doğru bir gidiş yapayım.
Tamam. Tamam.
Efendim tabii ki o zat-ı ilahinin, ama bak Allah'ın zatı değil, isim ve sıfatların zatı aynada tecelli etti, göründü. Bu yokluk ve hiçlik aynasında Allah aslında hiçbir şeye ihtiyacı yokken taştıysa bu taşma kuvvet ve kudretine celal denir. Çünkü celal kuvvet demektir. Allah'ın gücü, kuvveti ve kudreti demektir. Taşış, yaratılış celalle tecelli eder. Cemal olan Allah'ın sonsuz güzelliği celalle aşikar olur. Ama nereye aşikar olacak? Bir boşluk bulacak, bir hiçlik, bir yokluk, bir edep. Baştan aşağı tevazu ve edep bulacak ki orada aksetsin. İşte ona cemal denir. O cemal Hazreti Muhammed'in mübarek vücududur. İlk tecelli orada zuhur etmiştir. Manası o vücutta tamamlanmıştır. Daha sonra celalle cemali birlemek kemaldir. İşte Allah'ın harfleri bunu gösterir. İlk harf elif, ahadiyet, ihtiyatsızlık, sonsuz birlik. Sonra taşmak, celal, birinci lam. Sonra cemalde tecelli, ikinci lam. Sonra ikisini bir idrak etmek, aslında kuvvetiyle burada gözüktü demek. Kemal, ikinci elif ki düşer. Yani kamil insandır o ikinci elif. Ama orada biliyorsun yazılmaz, düşer. Okunur ama yazılmaz. O halde kamil insan okunur, görülürse de inanma, bu alemde değildir. O sadece Allah'ın manasını peygamberin emriyle ekmel olan, en mükemmel olanın emriyle, peygamberin yansımasıyla bu devirde ortaya çıkarır. Hani demin dedik ya, sırtıma bas ya Ali buyurmuş Hazreti Peygamber.
Evet. Hı hı.
Her devirde o sırtına bastırdığı sultanla Kabe putlarını nasıl Hazreti Ali ile kıldırdıysa bizim içimizdeki putları o kamille kırdırır.
Evet.
İşte o makama Rabbiyet makamı, öğretmenlik makamı, mürebbi makamı diyoruz. Orada gördüğün mürşidi kamil ya da insanı kamili insan olarak görürsen haşa o zaman puta tapmış olursun.
Hı hı.
Ama orada gördüğün Allah'ın tecellisi, hani arının bala batması ama hareket baldan, arıdan değil, onda bir şey yok, bal ona tecelli etmiş diye görürsen o zaman tekamül edersin diyor.
Evet.
Ya hocam Kenan Rıfai ile annemin böyle çok hoş bir konuşmaları var. Annem 14 yaşında huzuruna gitmiş. Demiş ki hocam neredeydin, epeydir yoktun, sizi özleyerek vakit geçirdim deyince gülmüşler, 86 yaşında efendim. Demişler ki sakalımı bıyığımı özlediysen yakında gidiyorum öbür aleme. Eğer sözlerimi özlediysen onlar da yok olacak. Ama manamı özlediysen o bana ait değil, Allah'a ait. Onun için Allah'ı özledim de.
Allah'a ait.
Ay bu nasıl güzel bir öğretmen. Hale bakın, sizi kendine değil Allah'a davet eden kişi insanı kamildir. Bu ölçü çok önemli. İnsan-ı kamilin ölçülerinden birincisi budur. Sizi kendine değil Allah'a davet eder. İkincisi, dünya ile ahireti birbirine geçirmeden bir arada idare eder. Onu dünyada, dünyayı atmadan, dünya zevklerini reddetmeden Allah'la yaşar bulursunuz. Üçüncüsü, onda ahlak-ı Muhammedi'yi seyredersiniz. Yani tevazu onda, edep onda.
Hı hı. Edep onda.
Kimseye kırılmak yok, darılmak yok, gücenmek yok.
Gücenmek yok.
Dünyadaki hiçbir hadisede eksik ve yanlış görmek yok. Ay bu nasıl bir şeydir? Yani biz en ufak bir şeyde ay bu olmalı mıydı diye tartışıyoruz.
Hı hı.
Hatta genel konularımız bunun üzerine. Basında da bunun üzerine. Halbuki bir insan kamil hiç tartışmaz. Olması gereken olmuştur, düzelir der. İşte bu halde yaşayan birini görürsen onun anahtarıyla açılmış Kur'an'ı öğrenmekten kaçma diyorlar.
Peki. Biraz özelliklerini Peygamber Efendimizin de yavaş yavaş geçiş yapalım isterseniz. Tevazu dedik mesela. Tevazu sahibi bir insan. Ne olur eminim sizde bununla ilgili pek çok örnek vardır. Onun tevazunu anlatmak adına. Biraz hikayelerden, hatıratlarından da yola çıkarsak ne söylersiniz bize?
Önce bir ayetten yola çıkmak istiyorum.
Lütfen.
Düşünebiliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'de Allah ve melekleri peygambere salat ve selam ederler ayet-i kerimesi var. Yani birinin üzerine bu ayet inmişse bu insanın mütevazi olması normal olarak insani, beşeri yapısıyla ene beşerül demiş ya peygamber. Mümkün müdür size soruyor. Mümkün değildir.
Mümkün değildir elbette.
Mümkün değildir. Yani bunu ilmen hiçbir varlık kabul edemez. Ama peygamber ben beşerim deyip Boyun eğiyor ve hakarete dayanıyor. Ve kendine hakaret edene, taşlayana Allah'ım onlardan hayırlı evlatlar ver.
Zulme dayan.
Onlar beni göremiyorlar, onları affet diyor.
O zulme dayanamayan yakınları da var mesela, değil mi? Onlara da engel oluyor.
Evet, kesinlikle engel olmak bir yana. Çünkü yapanın yaptıranın Allah olduğunu bildiği için sebebi aradan kaldırmış.
Kaldırıyor.
Kulu suçlamaktan vazgeçmiş. Bu bana Allah'ımdan bir hediye gibi görmüş. Şimdi bakın bunlar da çok harikulade örnekler ama beni en etkileyen Tövbe suresi inmiş. Yahudiler oturmuşlar karşısına. Ayetin açıklanmasını istiyorlar. Peygamber ayeti yarın gelin açıklayayım diyor. Çünkü mana sonradan iniyor. Ayet önce iniyor ve Allah manasını peygamberin gönlüne sonradan indiriyor. Fakat inşallah demeyi unutuyor. Unutuyor. Allah unutturtuyor. Unutturtuyor. Bir ay ayetin manası inmiyor. İnmeyince, yani Allah kelimeyi de şekli de kullanmak gerektiğini bize öğretmek için unutur. Şimdi size bir ay inmese mana, siz o mananın hakikatin kendisisiniz. Size o mana var zaten. Yahudiler bütün Müslümanları bir bir dinden çeviriyorlar. Bak yalancı sizin peygamberiniz diye. Ne yaparsınız? Bir şeyler söylersiniz. Ben olsam söylerim ya.
Söylersiniz, evet.
Aman gitmesin insanlar diye. Kendim tedbir alırım. Halbuki o kendi varlığı olmadığı için tedbir almıyor. Katiyen müdahale etmiyor.
Ve susuyor mu?
Susuyor. Allah'tan mana inene kadar. Böyle bir peygamber olabilir mi kızım? Akıl alır gibi bir şey değil. İkincisi Uhud Savaşı'nda yenileceğini Cebrail Aleyhisselam gelip söylüyor.
Evet.
Bu beni çok etkiler. Ve ertesi gün bütün halkı toplayarak soruyor. Savaş yapalım mı?
Evet.
Müdahale yok. Karışmak yok. Yapalım diyorlar. Peki diyor. Yeniliyorlar. Şeklen yeniliyorlar. Manen kazanıyorlar.
Hı hı. Mana, evet.
Ayet öyle. Manen kazanıyorlar.
Evet, evet, evet.
Onun üzerine diyor ki ben biliyordum. Ama niye söylemediniz efendim deyince. Ayette rüyanı anlat diye bir söz yok. Ama halka sor diye bir söz var. Allah öyle emrediyor. İşte bundan daha büyük bir tevazu ve edep ben düşünemiyorum. Hiç yok peygamber. Ortada öyle biri yok. Şimdi bütün bunları kabul ediyoruz da ondan şefaat oluru niye kabul etmiyoruz?
Evet.
Ondan Allah şefaat ediyor. O edemez. Allah ondan şefaat ediyor. Çünkü o yok. O arı gibi balın içinde bütün hareket balın. Niye hadisi kutsi'de demiyor mu Allahu Azimüşşan? Sen nafilelerle bana yaklaş. Ben senin gören gözünden tecelli ederim, görürüm, kulağından işitirim. Demiyor mu Allah? İşte peygamber bu vaziyette.
Peki ben şöyle bir yorum yapsam, doğru değilse ne olur beni düzeltin ve bağışlayın.
Böyle bir tecelli.
Ben böyle algılıyorum bu durumu. Allah Yüce Yaradan peygamberlerini mucizelerle donatır, konumlandırır. Efendimizin mucizesinin ama en önemli mucizesinin tabii bana göre beşeri tarafının çok kuvvetli olması gibi algılarım ben, yanılıyor muyum?
Ben de onu şöyle müsaade edersen hani birkaç, ay estağfurullah seni nasıl düzeltirim?
Düzeltmek gerekirse belki.
Ama belki kendimce şöyle anlatabilirim. Beşeri zannettiğimiz hadiselerin kutsal olduğunu bize öğreten bir peygamberle beraberiz. Yani evlenmenin beşerlik zannederken peygamber onu kutsal hale getirmiş. Allah'ın emriyle. Efendim çocuk yapmak ne kadar beşeri, çirkin bir hadise gibi düşünülürken peygamber onu kutsal bir hale getirmiş. Bütün maddi ilişkilerimizi kutsamış peygamber. Beşerliği kutsal hale getirmiş. İşte bu peygamberin ilminin son noktasıdır. Beşerlikte Allah'ın kutsiyeti tecelli eder. Bu son noktasıdır. Onun için yani eğer Hz. İsa ümmeti olsaydık biz çok büyük bir peygamber. Ben yani hürmetimden, edebimden ne diyeceğimi bilemem. O da bizim peygamberimiz. Ama ne evlenebilirdik, ne çocuğumuz olabilirdi normalde, ne de savaş nefsimizle mücadele edebilirdik. Çünkü o her vurana öbür yanağını da dön diyor. Nefisle de mücadele edilemez. Şimdi bu durumda Hristiyanların hiçbiri Hz. İsa'ya göre bugün yaşamıyorlar. Hepsi Hz. Muhammed'e göre yaşıyorlar. Ben bunu söylüyorum Batı'da gittiğim her yer.
Nasıl tepkiler alıyorsunuz söylediğiniz zaman?
Çok güzel tepkiler alıyorum. Bir tek kere bile bir Hristiyandan kiliselerde konuşmam nasip oldu. Ben şunu da söylüyorum. Önce diyorum ki konuşmaya başlarken kusura bakmayın, Müslümanlık bu dünyada gördüğünüz Müslümanlık değil. Önce bunu anlatmaya çalışacağım. Yani siz bize bakıp Müslümanlığı kınamayın, bizi kınayın. Çünkü biz doğru Müslümanlığı yaşayamıyoruz. Ondan sonra peygamberi anlatmaya başlıyorum. Ve çoğu zaman kilisede şöyle sorularla karşılaşıyorum. Biz de Müslüman olabilir miyiz? Yahut Hz. İsa'ya hürmetsizlik olmasın. Hani peygambere çok aşık olup da gene ona bağlı kalabilir miyiz gibi sorularla karşılaşıyorum.
Hazreti İsa zaten müjdeleyicisi değil midir?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani orası doğru ve güzel bir çıkış noktası.
Evet, evet, çok doğru, çok doğru. Allah'a çok şükür. Onun